Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün yirmi lirayla bir gün geçirme yapacağız. Yanımda Emre var. Emre ile bakalım bugün yirmi lirayı e, yirmi liradan para arttıran arkadaşlar kazanacak. Haberiniz olsun, bakalım e, challenge'ımızı kim kazanacak. Hadi bakalım başlayalım.
Evet arkadaşlar, şu an sahilde, hava güzel. Balıkçıya gidip bir iki tane çay içeceğim. Bakalım Mustafa ne yapacak. Evet arkadaşlar, sahile geldim şu an. Hava güzel. Bir bardak çay içeceğim, kalkacağım. Bakalım bu işin sonu ne olacak.
Evet arkadaşlar, ben de şimdi B P'ye doğru gideceğim. Biraz sahilde yürüyüş yapayım dedim. Hava güzel malum. Bakalım Emre ne yaptı? Ya büyük ihtimal bu challenge'ı ben kazanacağım arkadaşlar. Bugün iddialıyım. Geçen videoda e, elli lira para kaybettim. Yani bakalım bu sefer benim kazanmam lazım. Bakalım ödülü de gerçi konuşmadık. Şimdi arkadaşlar B P'ye gideceğim. B P'den bir şeyler alacağım ucuz yollu. Orada yüz bir var. Oraya gireceğim. Bakalım sonuç ne olacak? Çok para ateş pahası ya. Bu challenge'ı kazanmam lazım mutlaka. Evet arkadaşlar, şimdi yüz birden çıktım. Yaklaşık üç on beş verdim. Bir tane halayı aldım. Bir de bundan aldım. Çubuk kraker. Yani paramı bütçeli bir şekilde kullanmaya çalışıyorum. Emre belki de şu anda parayı bitirmiştir. Çünkü o yani para harcamadan pek duramıyor. Bakalım ne olacak.
Evet arkadaşlar, ben kazı kazan almaya gideceğim. beş liramı onun için ayırdım. Mustafa'nın haberi yok. Ee, şansımızı yükseltmeye bakacağız. Bakalım sonuç ne çıkacak. Evet arkadaşlar, beş liralık e, kalmadığı için on liralık tavuk aldım. Bakalım şansımıza ne çıkacak. Kazıyorum. Maalesef kazanç elde edemedik. Gördüğünüz gibi. Geriye kalan beş liramı da abur cubur alacağım. Bakalım Mustafa inşallah kaybeder. Evet arkadaşlar, kazı kazandan şanssız ayrıldım. Geriye kalan beş liramı da Saklıköy'e aldım. Ee, sonuç olarak eksilerdeyiz yine. Başaramadım. Bakalım Mustafa ne yaptı? Hayırlısı olsun.
Evet arkadaşlar, challenge'ımız bitti. Emre'yi şimdi aradım. Emre birazdan gelecek. Arkadaşlar ben dayanamadım. on beş liraya gidip tost yedim. Ee, yani bayağı karnım acıkmıştı çünkü. Yani daha fazla dedim artık e, uzatmanın pek de anlamı olmadığını düşünüyorum.
Emre'ye bakalım, Emre'de ne kadar kaldı? Bitti mi parası? Ne oldu? Bakalım Emre ne yaptı? Şimdi telefon ettim arkadaşlar. Birazdan Emre de gelecek. Challenge'ımızı beraber bitirmiş olacağız ve kazanan kaybeden belli olacak. Belki ikimiz de kaybettik. Belki ikimiz de birimiz kazandı, birimiz kaybettik. Evet, şimdi Emre geldikten sonra devam edeceğim. Evet arkadaşlar, Emre de geldi. Koşa koşa geldi hatta. Yani o da bayağı uzak yerdeymiş. Evet Emre, nasıl geçti? Ee, yirmi lirayla geçinebildin mi? Paran kaldı mı kalmadı mı?
Ee, vallahi açıkçası yirmi liranın bir değeri yok. Bizim çocukluğumuzdaki gibi. Hani yüz lira, iki yüz liranın bile değeri yok. yirmi lirayla ben ilk başta çay içtim. Ee, şansım artsın diye kazı kazan şansımı deneyeyim dedim. Onda da sonuç çıkmayınca beş liram kaldı. Ona da gittim e, abur cubur aldım. Maalesef ben başaramadım. Sen nasıl geçti?
Şimdi e, ilk önce ben de gittim e, B P'nin orada yüz bire girdim. İşte Halley'i aldım. Bir tane çubuk kraker aldım. Ondan sonra karnım çok acıktı. Yani bayağı bir yürüyüş yaptım, gezdim, dolaştım. Tabii, tabii video sıkıcı olmasın diye oraları göstermedim. Yani bayağı bir dolaştım, ettim, su falan içtim çeşmeden falan. Onlara gerek yoktu. Yani baktım gördüm olacak gibi değil. Gittim tost yedim. Yani biliyorsunuz tost da en, en az on beş lira falan tutuyor. on beş yirmi lira falan tutuyor yani içecekle beraber. on beş liraya sadece bir tost yedim. Yani oraları zaten videoda siz görürsünüz. Yani sonuç itibariyle bende de para kalmadı. Yani
Açıkçası başaramadık. Bugünün kazanan olmadı arkadaşlar.
evet.
Yapacak bir şey yok.
Yani bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Ee, bugün günümüz yani akşama kadar bugün geçiremedik maalesef ekonomi şartlarından dolayı. Yani bugün dedik ama bugün boyunca ge- geçinmek mümkün değil bu parayla. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Maalesef.
Haftaya yeniden görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.